Merhaba arkadaşlar. Bu videoda dokuzuncu sınıflar Wie bitte ders kitabı ikinci ünite ile ilgili bir konu tekrarı yapacaksınız ve ayrıca da test çözeceksiniz. Kolay gelsin.
Was ist das? Das ist eine Schere. Das ist eine Schere. Das ist kein Schere. Das ist keine Schere. C ve D şıkkı olumsuzluk bildiren kein, keine'yi kullandıkları için direkt olarak elendiler. A ve B şıkkında ise ein Schere ve eine Schere vardır. Schere'nin artikeli die'dir. Dolayısıyla B şıkkı doğru cevaptır. Das ist eine Schere. Was ist das? Das ist eine Radiergummi. Das ist keine Radiergummi. Das ist ein Radiergummi. Das ist kein Radiergummi. B ve D seçenekleri yine olumsuzluk bildirdikleri için elendiler. Radiergummi'nin artikeli der'dir. Dolayısıyla belirsizi ein olması gerekiyor. Doğru cevap C'dir. Das ist ein Radiergummi. Was ist das? Das sind Bleistifte. Das ist ein Bleistift. Das sind keine Bleistifte. Das ist kein Bleistift. C ve D şıkkı olumsuzluğu kein ile belirtir. B şıkkında ise sein fiilinin tekil çekimi yapılmıştır. Doğru cevap A'dır. Das sind Bleistifte. Bunlar kurşun kalemlerdir. Ist das ein Mäppchen? Bu bir kalemlik midir? Nein, das ist kein Mäppchen. Bu bir kalemlik değildir. Das ist ein Lineal. Bu bir cetveldir. İlk kutucuğa kein, ikinci kutucuğa ein koymamız gerekir. Doğru cevap A'dır. Ist das ein Buch? Nein, das ist kein Buch. Das ist eine Tafel. Birinci boşluğa Buch'un artikeli das olduğu için olumsuz kein, ikinci boşluğa ise Tafel'in artikeli die olduğu için olumlu artikel eine koyuyoruz. Doğru cevap D şıkkıdır. Siyah, yeşil, mavi renklerine Almanca karşılığına baktığımızda schwarz, grün, blau çıkar karşımıza ve doğru cevap C'dir.
Almanca'da rot, gelb, lila renklerinin Türkçe karşılığı ise kırmızı, sarı ve eflatundur. Doğru cevap D şıkkıdır. Sıfatları öğrenirken her zaman varsa tabii zıt anlamıyla birlikte öğrenmeliyiz. Neu yeni anlamına gelen bir sıfattır ve zıt anlamlısı B şıkkı alt'tir, eski. Groß, büyük anlamına gelen bu sıfatın zıt anlamlısı klein, küçüktür. Kurz, kısa anlamına gelen bu sıfatın zıt anlamlısı A şıkkı lang, uzundur. Almancası verilen dersin Türkçesini bulmaya geldi sıra. Geschichte, coğrafya, tarih, edebiyat, din kültürü. Doğru cevap tarihtir. Religion, tarih, kimya, din kültürü, Almanca. Doğru cevap din kültürüdür. Erdkunde, coğrafya, tarih, görsel sanatlar, din kültürü. Doğru cevap coğrafyadır. Bu kez de Türkçesi verilen derslerin Almancasını işaretlemeye geldi sıra. Görsel sanatlar, Deutsch, Literatur, Kunst, Sport. Doğru cevap Kunst. Edebiyat, Kunst, Physik, Literatur, Chemie. Doğru cevap Literatur. Kimya, Religion, Biyologie, Chemie, Physik. Doğru cevap Chemie. Montag ve Mittwoch'un yani pazartesi ve çarşambanın arasına gelmesi gereken gün Samstag, Dienstag, Sonntag, Freitag. Doğru cevap B şıkkı. Donnerstag ve Samstag yani perşembe ve cumartesi arasına gelmesi gereken gün Sonntag, Montag, Freitag, Dienstag. Doğru cevap Freitag'tır. Sonntag, Montag, pazar, pazartesi. Pazar gününden önce gelmesi gereken gün Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Samstag. Doğru cevap Samstag.
Luisa'nın ders programını okumaya geldi sıra. Luisa hat am Montag. Luisa'nın pazartesi günü var. Sport, beden eğitimi, Geschichte, tarih, Mathe, matematik, Musik, müzik. Doğru cevap pazartesi günü olan dersi Sport, beden eğitimi. Luisa hat am Mittwoch Physik, Chemie, Erdkunde, Religion. Doğru cevap Erdkunde. Hat Luisa am Mittwoch Deutsch? Luisa'nın çarşamba günü Almanca dersi var mı? Fiili başa çekerek sorulan bu tip sorularda ja, evet veya nein, hayırla cevap vermek gerekir. Şıklarımıza bir bakalım. Ja, Luisa hat am Mittwoch Englisch. Evet, Luisa'nın çarşamba günü İngilizce dersi var. Fakat biz Almanca dersini sormuştuk. Nein, sie hat kein Deutsch. Hayır, onun Almanca dersi yok. Yanlış bilgi. Ja, Luisa hat am Mittwoch Deutsch. Evet, Luisa'nın çarşamba günü Almanca dersi var. D şıkkına da bakalım. Nein, sie hat Deutsch. Uyumsuz bir bilgi var burada. Doğru cevap Ja, Luisa hat am Mittwoch Deutsch. Luisa'nın çarşamba günü Almanca dersi var. Was hat Luisa am Freitag? Luisa'nın cuma günü nesi var? Physik, Chemie, Erdkunde, Religion. Cuma gününe bakaraktan doğru cevap Chemie, kimya. Wann hat Luisa Religion? Luisa'nın ne zaman din kültürü dersi var? A. Am Montag, am Donnerstag. Pazartesi ve Perşembe günü. B. Am Donnerstag, sadece Perşembe günü. C. Am Montag, am Freitag, Pazartesi ve Cuma günü. D. Am Montag, sadece pazartesi günü. Ders programına bakaraktan A şıkkı doğrudur. Am Montag, am Donnerstag.
Derslerle ilgili yorumlarımızı finden, bulmak fiiliyle yaparız. Luisa findet Deutsch langweilig, sıkıcı, unwichtig, önemsiz, nicht gut, iyi değil, toll, harika. Emojinin durumuna bakaraktan doğru cevabımız D şıkkı toll'dur. Sie findet Mathe super, süper, schwer, zor, prima, harika, interessant, ilginç. Emojinin durumuna bakaraktan B şıkkı schwer doğru cevaptır. Possessivpronomen. İyelik zamirleri ile ilgili birkaç soru yapalım. İyelik zamirlerinin arkasındaki ismin artikeli die ise zamirin sonuna e eki getirilir. Ist das deine Schultasche? Ja, das ist meine Schultasche. Doğru cevap C şıkkıdır. Artikeli der veya das olan isimlerle Possessivpronomen iyelik zamiri kullanırken sonuna e gelmez. Spitzer kalemtıraş demektir ve artikeli der'dir. O halde B ve C şıkları elendi. Wo ist mein Spitzer? Doğru cevap A şıkkıdır. Possessivpronomu üçüncü tekil şahıs er için kullanırken sein veya seine denir. A ve C şıkkı elendi. Bleistift kurşun kalem demektir ve artikeli der'dir. Yani zamirin arkasında e olmamalıdır. Sein Bleistift ist kurz. Doğru cevap B şıkkıdır. Genellikle erkeklerde üçüncü tekil şahıs o derken er, bayanlarda o derken sie kullanılır. Bu şahıs zamirlerini Possessivpronomen yani iyelik zamiri haline getirince sie, ihr, ihre, er, sein, seine olur. Buch kitap demektir ve artikeli das'tır. Yani zamirlerin sonuna e eki getirilmemelidir. Ist das Ihr Buch? Nein, das ist sein Buch. Doğru cevap D şıkkıdır.